Şekar, kızmanın ne faydası var? Ben sadece senden Ragini'ye bir şans vermeni istedim, o kadar. Bir kere düşün. Bak çok geç oldu. Sen yatmaya hazırlan, ben sana süt getireyim.
Anne, bu babam için.
Önce sen iç.
Peki.
İç. yirmi saniye geçti ve sana bir şey olmadı. Yani bunda zehir yok mu?
Şekar?
Söylediğim yanlış mı? Annesini kaçırıp kardeşini nehirde öldürmeye çalışan bir kız babasına zehir içirmekte tereddüt eder mi?
Şekar, yine aynı hata yapıyorsun. O bizim kızımız. Onun arkasında durup doğru yolu göstermek bizim görevimiz Şekar.
Hayır Swara. Öyle bir şey yapamam. Ragini'ye asla bir şans daha veremem.
Neden veremezsin babaanne? O hala senin torunun. Benim kardeşim. Annemle babamın kızı. Ve bir hata yaptığının farkındayken, bunu düzeltmek isterken, ailesi olarak ona yardım etmemiz gerekmez mi? Herkes hatasını düzeltmek için bir şansı hak eder. Eğer ona yardım etmezsek, eski Ragini'yi sonsuza kadar kaybedeceğiz babaanne. Ben buna izin veremem.
Sana söyledim. O bir daha benim torunum olamaz. O kız benim torunumu öldürdü. Ona asla bir daha güvenemem. Benim için onu kabul etmek artık çok zor olur.
Ragini kızım, bana adak vermeyecek misin? Tanrı sana bütün mutlulukları versin. Her istediğini gönlüne göre versin. Her zaman mutlu ol.
Ah?
Bir dakika.
<laughs>
Swara, gel. Sana kendi ellerimle tatlı yaptım. Bengali. Anneannen. O bana söylemişti. Bu tatlıyı çok seviyormuşsun. Gel, gel hadi. Ana kız ne bakıyorsunuz bana öyle? Gelin hadi. Şarmişta sen de gel. Sana da hazırladım. Gel. Annenin yaptığı gibi lezzetli olmayabilir ama çok uğraştım. İkinizden bir şey öğrendim. Çok çaba sarf eden kişi asla kaybetmez. Değil mi? Hadi al Swara.
Sen yedirir misin?
Bak sen. Bunları hazırlamak için o kadar uğraştım. Bir de yedirecek miyim?
Hı hı.
Gel otur hadi.
Aç, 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 aç. Nasıl olmuş?
Hmm, çok güzel.
Bak sen. Hmm, ne yapıyorsun? Kendi ellerimle yedireceğim. Aç ağzını. Çok haklıymışsın Şermiş'te. Gerçekten bütün gerçekleri öğrendiğim gün en çok seni seveceğim doğruymuş kızım.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Daha yer misin?
Ragini. Ragini. Sen de tatlıyı seversin, hadi gel.
Hanımefendi, hanımefendi.
Geldiler mi?
Evet.
Aa, aa, buyurun. Sen git Çotu. İşlerini hallet.
Peki hanımefendi.
Heh.
Kim geldi?
E, Şeker, e, şey, e, bizim hiç ailecek, e, ailecek çekilmiş bir fotoğrafımız e, yok oğlum. Bu yüzden fotoğrafçıyı çağırdım. Bizim fotoğrafımızı çekmeye geldiler.
Babaanne.
Heh.
Şuna bak babaanne. Sen çok akıllı olmuşsun. Benim gibi.
Bak duydun mu Şeker? Sen de çabuk gel. Gel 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 sen de sen de.
Hadi gel büyük baba. Bu ne? Öyle olmaz. Büyük baba sen şöyle otur. Otur hadi.
Aa, düzgün işte, tamam.
Dur bir dakika.
Tamam.
Anne sen şuraya. Gel. Baba gel.
Daha ne kadar sürecek? Hadi çabuk ol.
Sadece iki dakika. Ellerini indir baba.
Swara çabuk ol.
Ragini, her zamanki gibi kusursuzsun. Gel hadi. Gel. Sen şöyle ortaya otur.
Olmaz. Swara sen buraya oturacaksın, otur. Ragini buraya oturamaz.
Ama babaanne.
Sana söyledim. Oğlum, bu kız bizim ailemizden değil. Onun fotoğrafını çekmene gerek yok. Sen bizim fotoğrafımızı çek.
Swara.
Hadi.
Gülümseyin lütfen.
Teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Buraya gelerek bana büyük bir iyilik yaptın.
Ne yaptım ki? Sen kardeşimsin. Ben gidip Swara'yı getireyim.
Tamam.
Çarmışta, hadi yemek servis edelim. Swara gel. Sanskar oğlum. Gel oğlum, içeri gel. Gel. Ha, mutlu ol, mutlu ol oğlum.
Merhaba.
Senin için her zaman hayır duası ediyorum. Gel oğlum, hadi gel, gel.
Mutlu ol. Mutlu ol oğlum.
Merhaba.
Merhaba.
Sanskar oğlum. Otur hadi, yemek ye.
Olmaz büyük anne. Ben yemek yemeyeceğim. Ben Swara ile konuşmak istiyordum.
Ne oldu oğlum? Her şey yolunda mı?
Ee, aslında şey, aslında boşanmamızla ilgili konuşmak istiyordum.
Avukata gidiyordum ve Swara'yı da alayım dedim. Yani evraklar imzalanacak diye. Formaliteler işte. Tabii eğer bir itirazınız yoksa.
İtirazım var. Bu evliliğin yapılma sebebi Ragini'nin çevirdiği pis oyunlar oğlum.
Ama artık olanları değiştiremeyiz. Şona, sen Sanskar'la git.
Peki anne.
Evliliği de bitirmemiz gerekiyor.
Hala olanlara inanamıyorum. Ragini gibi saf ve masum bir kız kutsal evlilik bağını nasıl böyle küçük düşürebildi?
Lakşa ve Ragini'nin ayrılması gerek. Çünkü Ragini'nin yaptığı kötülükleri ne biz affedebiliriz, ne de Lakşa affedebilir. Ama Swara ve Sanskar...
Evet abi. Baksana. Ragini yüzünden o iki zavallı da evlenmek zorunda kaldılar.
Evet Sujata. Ama acaba Swara ve Sanskar'ın evliliklerini bitirmek doğru olur mu?
Ne diyorsun sen abi?
Neden? Yanlış bir şey mi söyledim? Eğer aralarındaki sevgi tekrar alevlenirse iyi mi olur? Swara ve Sanskar birlikte kalırlarsa Lakşa hayatına devam edebilir ve onu unutur. En önemlisi de Sanskar'ın Swara'yı sevmesi. Bunu daha önce hepimizin önünde söylemiştim.
Ee, ne fark eder ki abi? Aa, hayır. Demek istediğim şuydu. Sanskar Swara'yı seviyor olabilir. Ama Swara benim oğlumu sevmiyor ki.
Bunu sana kendi mi söyledi?
Hayır, kendisi söylemedi ama Sanskar Swara'nın bu evliliği istemediğini bana daha önce söylemişti abi.
Ama bu eskide kaldı Sujata.
Belki Swara fikrini değiştirir.
Bir sorundan kurtulmuşken diğeri çıktı. Son dileğimi biliyorsun Tanrım. Bengalli gelin istemiyorum ben. Lütfen bir şey yap. Swara bu evliliği reddetsin lütfen.
Ragini, Ragini sen iyi misin?
Ben iyiyim.
Sana kahvaltını getirdim. Ragini, ben Sanskar'la birlikte avukatla görüşmeye gidiyorum. Kendine dikkat et.
Baba, işimiz bitince Swara'yı eve geri bırakırım.
Peki. Sanskar.
Ne? Teşekkürler.
Benim düşündüğüm bir şey var bey.
Söyle anne. Ne oldu?
Bakın. Ragini ve Lakşya'nın evliliği artık düzelmez. Ama Swara ile Sanskar'ın boşanmalarını engelleyebiliriz. O çocuk çok iyi biri ve...
Ama anne, Swara Sanskar'la ilgili bir şey düşünmüyor ki.
Sanskar'ın konuşmasından da öyle bir şey çıkmıyor. Swara'nın bunu istediğini...
Bakın, sevgi evlendikten sonra da oluşabilen bir şey. Ama evlilik hayatındaki en önemli şey güvendir ve bu o ikisinin arasında var.
Aa, doğru ama... Bence bunu önce onlarla konuşmamız gerekiyor.
Bay Durga Prasad arıyor. Evet Bay Durga Prasad.
Bay Şekar, sizinle Swara ve Sanskar hakkında konuşmak istiyordum. Ailenizle birlikte evimize gelebilir misiniz? Yoksa biz mi sizin evinize gelelim?
Yo yo, siz zahmet etmeyin. Biz geliriz.
Peki. Tamam.
Bay Durga Prasad bizi çağırdı. Swara ve Sanskar'la ilgili konuşacakmış.
Bakın. Onlar da bizimle aynı şeyi düşünüyorlar. Şermişta, bu Tanrı'nın bir işareti. Beni dinleyin. Hemen evlerine gidip bunu konuşalım.